Kanki çok uykum geldi. Gel yatalım ya.
Hadi kanka o zaman yatalım. Zaten havada çok karardı. İyi geceler kanka.
İyi geceler. Ay, hiç uykum gelmiyor ya. Uykum gitti, ben biraz gezeyim.
Ne oldu kanka?
Kanka uykum yok ya.
O zaman biraz dolaşalım mı?
Olur.
Gel kanka yatalım.
Tamam kanka.
Sabah olsun. Ay.
Ah.
Günaydın kanka.
Günaydın kanka. Bugün çok estetiğim.
Evet ya. Ne yapıyorsun kanka?
Hiç.
Kanka,
Efendim kanka.
seninle konuşmak istediğim bir şeyler var.
Konuşalım kanka.
Gel yanıma gel. Kanka,
Efendim kanka.
ben ev almaya karar verdim.
Ne? Hangi parayla?
Dedem vefat etmiş ve ondan bana büyük bir miras kalmış. O yüzden ben o parayla ev almaya karar verdim.
Hemen gidip alalım o zaman.
Yalnız o iş öyle kolay değil.
Neden?
Parayı bankadan çekmemiz lazım.
Kanka banka çok yakın, hemen gidip çekelim.
Peki kanka. Güzel bir ev alalım.
Olur. Merhaba. Biz para çekmeye geldik.
Merhaba. Para çekecektik. Kodu girin diyor. Kodu gir.
Kodu gireyim. Girdim kanka.
Gel. Parayı.
Aldık parayı.
Evet aldım. Bir dakika. Bekle kanka, ben geliyorum. Parayı eksik vermesin. Parayı düzgün ver.
Çabuk.
Peki. Gel. Verdi.
Ev bakalım.
Evet, hemen aramaya çıkalım.
İlk bir şuralara gidelim.
Bu evi satalım mı?
Satalım. Kaç liradır bu ev?
Bir kuruş.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum dostum. Bu evde çok anımız oldu.
Gel bir bakalım.
Dostum burada bir şey var.
Dostum şuradaki ırmaktan geçelim.
İleride ırmak. Burada balık tutarız. Aa, orman varmış. Ben ormandan tarafı aramak istiyorum kanka.
Irmak sanki küçülmüş mü?
Bana da öyle geldi.
Kocaman öyle ya.
Evet. Ama
Gel ormanlık alanın içine girelim.
insan çok bakınca bir değişik geliyor insanın içine.
Aynen.
Evet, ben ormanın içinden bakmak istiyorum kanka. Vay kanka, burada çok güzel evler var. Bunları alabiliriz.
Vay.
Hemen.
Kiralık.
Aha bak, burada bir tane adam var görevli. Ondan isteyebiliriz.
Ama bura çok pahalıdır kanka.
Merhaba. Uf, satlık çok pahalı. Ama param yetebilir buna kanka.
Oo.
Very gold binaları.
Son kuruşuna kadar ver artık. Ev bizim olsun.
Görevliymiş. Merhaba.
Merhaba.
Size bu evleri almak istiyorum.
Olur, parayı ver.
Al. Heh.
Hangi ev istiyorsun kanka?
Hepsini. Kanka ben bu evi seçeceğim.
Adamın sesi bir değişikti ya. Ben de.
Bana da öyle geldi.
Bu evi. Küçük ama deseni güzel olur.
Güzel evler dostum. Paramın son kuruşuna kadar verdim.
Kanka
Oo, benim evim iki katlı kanka.
benim evim tek katlı.
Ben bu eve de bir bakmak isterim. Bak buraya yanlış şey koymuşlar.
Televizyonun güzel.
Vay be, bu evin sadece deseni yok kanka. Bu evi
Kanka ben bu evde nereye oturacağım?
kanka, bu ev küçük. Bence büyük bir ev seç. Bak bu ev çok güzel. Bak üst katı da var. Hemen üst katına bakacağım.
Kanka ev güzel de rengini pek biraz sevmedim ya.
Gel kanka, benim evime gel.
Bekle kanka, bu eve bir bakayım. Sen buradasın.
Yukarı çık.
Senin evin mi bu?
Hayır, benim evim karşıda. Siyah beyaz olan.
Blok kırdım, bir dakika.
Önemli değil, sonra koyarız kanka. Hı. Şu galiba. Evet. Heh.
Geliyorum kanka hemen.
Evet kanka, yukarısı da güzel.
Burada zemin.
Gel bir de öbür evime gidelim.
Evet kanka, güzel bir ev aldık.
Evet kanka, hayırlı uğurlu olsun.
Evlerimize dağılalım mı artık?
Dağılalım.
Hadi kanka.
Evimi bura oldu.
Sağ ol kardeş. Artık ev bizim.
Bu ev kanka, bu evin kapısı var. Ama bu evin de hem oturma yeri hem tuvaleti yok. Ve her taraf meşale.
Kanka onları ayarlarız. O sıkıntı değil.
Ben bu meşaleleri alacağım.
Güle güle. Adamı gönderdim.
Tamam.
Gidiyor.
Bizim evde satmak lazım.
İşte oraya da alıcı bulur. Telefon numaramızı yazdık nasıl olursa.
Evet.
Güzel bir ev dostum.
Aynen dostum. Dostum ben bu eve her şeyini yapmam lazım. Televizyonu bile yok. Ben en iyisi şimdilik şu evi kullanayım. Bir gecelik. Televizyon izlemek istiyorum.
Dostum ben yukarı kata çıkalım. Gel. Beraber yukarı kata çıkalım.
Geliyorum dostum. Bir dakika. Televizyonu kapatayım. Tamam.
Dostum köylü buraya gelmiş. Git. Satın aldım artık ev. Artık ev benim.
Döverim dostum.
Hadi be. Uza şuradan. Paranı verdik işte. Daha ne istiyorsun? Gel.
Yürü git.
Gel. Evime girelim.
Tamam.
Dostum, evimde birileri var. Hatırlıyor musun? Alırken adam bize dikkatli olun demişti.
Hatırlıyorum dostum.
Dostum kılıcını al, artık savaşacağız. Aa dostum bana saldırıyor.
Dostum ona ok atacağım.
Of, öldürdüm. Gel.
Başka?
Yukarıda biri var mı acaba?
Şöyle bir
Dostum ne yaptın oraya? Dur ben koyarım. Sıkıntı değil.
ben yukarıya kontrol edeyim.
Dostum.
Dostum sesler var. Abo!
Dostum. Dostum.
Dostum öldür onları.
Kaçalım.
Abo hepsi geliyor dostum, kaç.
Öldür.
Vallahi kaç dostum.
Kaçın dostum. Canını kurtar. Görüşürüz. Dostum peşimdeler.
Kaç dostum. Bu ev lanetli.
Lanet. Lanetli ev ya. Televizyonu kapatıp geliyorum. Hemen kaçalım.
Kaçalım.
Dostum ben savaşmak istiyorum.
Dostum gel şuraya bir tırmanarak bakalım.
Havada karardı, uykum geldi.
Tırmandım dostum. Dostum bura değil.
Dostum kapat orayı. Gel içeri girelim.
Tamam dostum.
Ben savaşacağım.
Bir dakika dostum, beni bekle. Kılıcımı elime almak istiyorum. Siz kime şekil yaptınız lan?
Abo dostum onlar da kılıçtı, bana saldırıyor.
Siz Allah!
Kaç.
Dev dostum. Dev. Vay, bana vurdu biri. Dostum çok ağrıyor.
Dostum hemen yatmalısın. Sen yat.
Dostum.
Ben senin bugün yanında yatacağım. Gel yukarıda yat.
Ah. Dostum çok ağrıyor.
Biliyorum. Dayanmalısın. Yat.
Dostum hiç uykum yok. Dışarı çıkacağım.
Olmaz dostum, yatmalısın. Gel buraya. Gel dostum.
Geliyorum dostum.
Dostum burada da var.
Dostum öldür onu.
Öl işte öl.
Dostum yattım ben.
Ben senin bugün yanında bekleyeceğim.
Sen de yat.
Sen yat. İyi geceler dostum.
İyi geceler. Dostum ayağım biraz ağrıyor.
Ah.
Öbürü gibi değil.
Ah. Günaydın.
Günaydın.
Ayağın nasıl oldu dostum?
Biraz ağrıyor.
Aşağıda hala zombi adam var. Sen o yukarıda kal.
Dostum uçabiliyorum.
Öldürdüm. Uçabiliyor musun?
Dostum havadayım.
Dostum, nasıl yaptın onu?
Dostum, dün gece ayağım biraz havada kaldıydı. Demek ki uçabiliyorum. Dostum, bu çok harika bir şey.
Dostum, ayağındaki ağrı hala duruyor mu?
Hayır dostum. Enerjim bayağı geldi, dışarı çıkalım.
Şimdi mi geçti mi?
Geçti. Dostum, çok hızlıyım.
Geçmiş olsun dostum. Ben biraz yüzeceğim.
Ben de geliyorum dostum. Uçarak atlayacağım balıklama. Dostum, uçup atlıyorum oraya. Woo!
Evet dostum. Çok artık uçabiliyorsun, özgürsün dostum.
Evet dostum.
Evlerimiz güzel oldu dostum.